Arkadaşlar bu 50 bin abone özel videosu, 50 bin abone özel bir sürü minigame oynayacağım. Ondan fazla harita oynayacağım arkadaşlar. Ondan fazla minigame oynayacağım ve bir sürü de kutu açacağım. Gerçekten 50 bin abone için hepinize çok teşekkür ederim. Yani ne kadar teşekkür etsem azdır. Ama eğer hala abone olmayan kişi sayısı çok fazla arkadaşlar. Yani 10 kişi izliyorsa videoyu sadece 3 kişi abone olmuş. Diğer 7 kişi ne yapıyorsunuz oğlum siz ya? Allah'ım ya. Oğlum abone olsanız lan. Zaten 100 bin abone olunca yüzümü göreceğiniz. <laughs> Arkadaşlar o yüzden 100 bin abone için kesin ama kesin abone olmayı unutmayın arkadaşlar. 50 bin abone için gerçekten çok teşekkür ederim. 50 bin abone özel videosu, eğer gerçekten serinin devamını istiyorsanız da güzel bir like patlaması atarsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz arkadaşlar. Çok fazla harita var, çok güzel şeyler var. Hadi başlayalım. Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Bugün bildiğiniz gibi arkadaşlar yeni sezon geldi. Şurada gördüğünüz gibi bir tane sörflü, ne? Sörfçü Carl var. Evet, sörfçü Carl. Ondan sonra ileride burada Buzz var. Yeni karakter arkadaşlar. Bunu da 30. seviyeye kadar açtıktan sonra Brawl Pass'ı da alıp açacağız arkadaşlar. Ve bu en son seviyede de doğuştan kötü Buzz var. Aynı Belle'de olduğu gibi arkadaşlar en sonunda güzel bir tane skin koymuşlar. Ben Buzz'ın videolarını falan baktım arkadaşlar. Güzel bir karakter ama bugün arkadaşlar Buzz'ı açamayacağız maalesef. Çünkü 30 seviyeye kadar kasamam yani, nasıl kasayım? Görev bile yok, baksanıza bütün görevleri yaptım yani. Görev bile yok. Bugün ne yapıyoruz biliyor musunuz arkadaşlar? Burada 2, 4, 5 tane kutu var arkadaşlar. 3 tane büyük, 2 tane savaş kutusu var. Ve önceki sezondan kalmada burada 5 tane büyük kutumuz var arkadaşlar. Şunları da alacağım. Squeak için almayı düşünüyorum. Şimdilik tam emin değilim ama bunları da alacağım arkadaşlar. Ama videoya geçmeden önce sizden ufak bir ricam var. Eğer hala kanalıma abone değilseniz lütfen ama lütfen abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Daha fazla eğlenceli videolar için sizden en az 2500-3000 like bekliyorum arkadaşlar. Bugün bir de şey oynayacağız arkadaşlar. Aynen şu günün adayları tek hesaplaşmaları oynayacağız. Çok eğlenceli mapler gelmiş oğlum ya. Yeni güncellemeyle beraber bunları da değiştirdiler. Çok güzel mapler var arkadaşlar. Onları da oynayacağız. Hatta ilk önce onları oynayalım ama ben şu Squeak'in şeylerini almak istiyorum arkadaşlar. Şu güç puanlarını arkadaşlar Squeak için almak istiyorum. Çünkü Squeak bir seviye kaldı neredeyse. Hem biraz Squeak için biraz da Max için alacağım. Şunu da Squeak için alayım. Gerisini de Max için alayım. Aynen bunu da Squeak'e alalım. Bunu da Max'e alacağım. Max neredesin? Max de 2 seviye. Max'i de alalım. Max'i de yükseltiriz arkadaşlar. Gayet güzel. Şimdi şunların seviyesini bir arttıralım hemen. Seviyesini arttır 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 arttır. 5 seviye, 6 seviye, 7 seviye. Çok güzel ve aksesuarı şeyi de gelmiş oldu. Belki mega kutulardan bakarsanız aksesuar bile gelebilir. Bugün günün adayları şeyini oynayacağız. Ben birkaç kere oynadım arkadaşlar. Görevleri falan orada yaptım. <laughs> Gerçekten çok eğlenceli şeyler var ya. Bakın mesela bu ne oğlum, değişik değişik saçma sapan şeyler gelmiş. Oyun çok değişmiş ya. Çok güzel olmuş ama. Aha baksanıza şu an görünmez ve hızlıyız. Ya görünmez değiliz tam olarak ama hızlıyız yani. Şu an gaz vuruyor bir yerden. Burada gaz var ama ortada kaldım. Bunda arkadaşlar böyle adama vurdukça canınız doluyor. Bekledikçe canınız dolmuyor derken öldüm. Gerçekten harika oynadık bu oyunu arkadaşlar. Hemen tekrar deneyelim başka bir haritada.
Bu ne oğlum, uçuyoruz gidiyoruz bir yerlere. Allah, hayır hayır, keşke atlamasaydım, bu ne? Ya hayır ya hayır ya. Ölmedim lan. Ölmedim ama öyle ya, öldüm ya. Oğlum ne oldu? Lan çocuk gelmedi diye vallahi birinci oldu ya. Ne kadar saçma. Ben tam herkesin en ortaya gittiğini bilmiyordum ki oğlum ya. Ama güzel bak, bu haritayı da sevdim yani. Aha, yine saçma sapan bir harita. Yine saçma sapan bir harita ya. Benim acilen köşelere kaçmam lazım, bir saniye. Tamam, burada beklesem ne olur ki, ölür müyüm? Öldüm ya, direkt öldüm hem de ya. Ne kadar saçma ya. Bak olduğu yerde durdu çocuk ve ikinciliğe kaldı. Allah'ım ya. Böyle haritalarda oynamayı siz seviyor musunuz bilmiyorum ama bana çok eğlenceli geliyor. Yani en azından sürekli sürekli aynı şeyler oynamaktansa böyle mini game'ler oynamak çok hoş oluyor. Allah, yine bir sürü kişi var. Ben ya dışarı çık, ya dışarı çıkaydım iyiydi. Ya çok düşündüm. Oh tamam, Colette'i öldürdüm lan. Vallahi öldürdüm Colette'i ha. Hemen şuradan ilerleyelim, devam edelim. O zaman ben gidiyorum. Ve geldim lan, burada da yavaşlatma varmış ama benim şu Squeak'ı acilen öldürmem lazım. Kim öldürdü? Vallahi ben öldürdüm ama hayır, bir tane daha geldi oğlum. Bu niye geldi ya? Bu niye geldi? Bu nereden çıktı geldi? <laughs> Yine öldüm. Oo bak, bu harita biraz değişik ve güzele benziyor. Ama ortaya nasıl geçeceğiz? Ya yavaşlatmaya girdik gazdan da. Aha, etkisiz dediler, tamam. Şimdi şu yeşil şeye basınca hızlanıyoruz arkadaşlar. Kırmızılara basınca da yavaşlıyoruz. Ama benim şu enerjiyi bana sal kanka. Şu enerjiyi bana sal kanka. Tamam güzel, bunu aldım. Şimdi şuradakini de alırsam gayet güzel olabilir benim için. Her şey çok güzel olabilir de herkes bana saldırıyor oğlum. Bana niye saldırıyorsunuz? Bana niye herkes bana saldırıyor? Hayır öleceğim. Şuraya girince can veriyor. Aha tamam, son saniye var ya, girdim şuraya, hemen canımı aldım arkadaşlar. Burada da bunda Amber'le kapışırsam eğer, Amber'i öldürürsem eğer çok güzel. Çok iyi diyorum, çok iyi diyorum. Bir saniye. Bir saniye ama ölmeyeyim. Heh, tamam. Çok güzel şu an. 7 kişi var hala, kimse niye ölmüyor hiçbir fikrim yok. Ama gerçekten kimse ölmüyor. Squeak'in ultisinden kaçtım. Burada da Stu var. O Stu bana can çektirebilir yo. Aha öldürdüm yine. Orada B varmış. Şu B ile de kapışayım bari. Belki bunu da öldürürüm. B'cim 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 B B B B B. Ulan hiç tutturamadık ki ya. Squeak'e de alışamadım ki arkadaşlar. Biraz zor bir karakter. Şimdi orada Belle ile kapışacağız. Var ya, ben şunu şuraya fırlattım la. Oğlum kimseye yapışmadı ultim. 3 kişi var arkadaşlar. Belle, B ve ben varım. Allah. Oğlum bir de oraya dikenler mikenler koymuşlar saçma sapan ya. Tamam bunu öldürdüm ya, bunu öldürdüm. Gayet güzel. 2 tane daha enerji aldım ve 8 enerjim var ama canımın dolması için şu ortadaki yere gitmek istiyorum ama. Tamam canım doldu ki zaten. <laughs> Haha. Belleci, Belle gel artık buraya Belle. Belle artık oyun oynamanın sırası değil ve birinci oldu. Bak bu harita güzeldi gerçekten. Güzel oynayarak birinci oldum arkadaşlar. Hadi bir iki tane daha oyun oynayalım ve artık kutulara geçelim. Gerçekten bu haritalar çok eğlenceli ama sabaha kadar bitmez. Yani burada en az 1000 tane minigame vardır var ya, 1000 tane harita vardır. Bunlar oyun oyna bitmez arkadaşlar. O yüzden artık kutulara geçmenin zamanı da geldi. Bu da son oyun olsun. Lan bu ne? Ya Allah'ım ya, haritaya bak ya. Dur şimdi. Şurada bekliyorum. Bekliyorum ve attım hepsini, attım hepsini.
Oğlum kaçıncı oldum la? 5. olmuşum ya. Bu ne saçma bir haritaydı. Ama çok eğlenceliydi, çok güzeldi. Arkadaşlar bu haritaların devamı için sizden beğeni bekliyorum. Tekrardan hatırlatayım. 2500-3000 like gelirse bu haritaların da devamını çekeceğim ve önceki sezondaki kutulardan 5 tane kutudan başlayarak kutuları açmaya başlıyorum ama burada büyük kutular var ya. Dur ben önce şu savaş kutularını açayım arkadaşlar. İlk önce savaş kutularından başlayalım arkadaşlar. Karakter gelir mi hiçbir fikrim yok. Bence gelmeyecek ama yine de yani bir umuttur yaşamak, beklemedeyiz yani, belki gelebilir. Ama tekrardan totemimizi yapalım. Karakter çıkartma taktiğimi biliyorsunuz arkadaşlar. Evet, şu an abone olmanızı bekliyorum. Evet, şu an 2 saniye 3 saniye abone olmanızı bekliyorum. Bekliyorum, evet. Abone oldunuz mu? Güzel. 2 saniyede bildirimleri açmanızı bekliyorum. Evet, 2 saniye doldu. Bildirimleri de açtığınıza göre artık beğeni atabilirsiniz. Şu an sıra beğeni atmadan. Şu an 5 saniye boyunca beğeni atmanızı bekliyorum. Evet. Evet, 5 saniye oldu mu? Evet, 5 saniye oldu. Ve açıyorum kutuyu. 3 yazdı. Bir şey gelir mi? Ulan gelmedi be. Ama bu taktik mega kutularda çok işe yarıyor oğlum. Hep 6 yazdı la. Dur o zaman bunda da 2 kere zıplatma taktiği. Evet, bekliyorum. Bir kere zıpladı. Evet, bir kere daha zıplasın, tıklıyorum. Tıkladım. Yine 3 yazdı. Bir şey gelir mi? Gelmedi. Bundan da gelmedi. Olsun olsun olsun. Artık bu da son denememiz. Daha 5 tane daha kutu var ama onlar da önceki sezondan kalma. Bu sefer 3 kere zıplasın arkadaşlar. 1 oldu, 2 oldu. Bir kere daha zıpladığında tıklayacağım. Tıkladım direkt. Yine 3 yazdı. Bir şey lan vermedi lan. Vallahi vermedi ha. Biraz da umutlanmıştım ama olsun, Nani'nin şeyini verdi. Bu kutuları arkadaşlar beklemeden açıyorum bu sefer de. Hadi oğlum, hep mi bekleyeceğiz? Hep mi bekleyeceğiz? Evet, hep beklememiz gerekiyormuş galiba. O zaman biraz da evet şu an 5 saniye boyunca yorum atmanızı bekliyorum, evet. Yorum yazıyorsunuz mu? Evet, oraya aşağı inin ve oraya şey yazın. Abi seni çok seviyorum. Bu taktik mükemmel bir taktik abi. Umarım daha fazla abone olursun abi. 50.000 aboneni kutlarım abi falan filan. <laughs> Tamam, yazdınız mı? Tıkladım. Hadi oğlum artık bir şey ver. Lan vermedi ya. Bari bir aksesuar falan çıksa ya. Bu büyük kutulardan da hiçbir şey çıkmıyor ki ya. En son vallahi ben bundan ne çıkartmıştım? B'yi ve Sandy'yi çıkartmıştım büyük kutulardan ama bunlardan bir şey gelmedi arkadaşlar. Bu sefer az biriktirmiştim zaten. Ama maalesef gelmiyor. Vallahi gelmiyor. Billahi gelmiyor. Geldi mi? Gelmedi ulan. Vallahi gelmedi ha. Neyse, yapacak bir şey yok arkadaşlar. Ulan ne yapsak? Bir iki el daha mı atsak lan şeyde? Bir iki el daha mı mini game atsak? Ben şimdi doyamadım yani mini game oynamalara. Ama şöyle güzel bir sütüyle mi denesem lan? Tamam hadi sütüyle deniyorum arkadaşlar. Güzel bir harita ya, güzel bir harita gelsin dedim. Ulan iyi ki güzel bir harita gelsin dedim. İyi ki ha. Yani gerçekten şom ağzımı açmamla çok kötü bir harita gelmesi bir oldu yani. Gerçekten mükemmel oldu. Ama ultim ulan var ya, iyi dayandım ha. Az daha birinci oluyordum. Yine kimse, yine herkes öldü oğlum ya. Neyse neyse, sütü de arkadaşlar sürekli normal ateş etme yerine sürekli ultiye ateş ederseniz, yani ulti tuşuna basarsanız sürekli olarak daha avantajlı olabilir yani. Bu da benim taktiğim. Ne oldu lan? Ana lan bu ne? Selamlar. Oğlum ne oldu? Selamünaleyküm, selamünaleyküm, selamünaleyküm.
Oğlum ne oldu la? Hiçbir şey anlamadım. Yani bir şey anladıysam yani adım Emirhan olmasın. Adım ne olsun biliyor musunuz? Adım Mahmut olsun. Yani gerçekten bir şey anladıysam adım Mahmut olsun ama dur bakalım bu harita neye benziyor? Bu harita da biraz güzel gibi. Şu Dynamike'ı öldürebilir miyim ki la? Dynamike'cığım, kankacığım buraya gelsene, sana bir şey diyeceğim. Oğlum bir dakika dur, sana bir şey diyeceğim. Sana bir şey diyeceğim ama oğlum sana bir şey diyecektim. Evet, bir kere daha oynarım, bir daha da oynamam bunun üstüne. Gerçekten yeterince rezil olduğumu düşünüyorum. Oo bak bir dakika. Şimdi o çocuk bana gelecek. O çocuk bana gelmeden ben ona gidersem eğer, ben ona gidersem. Bir dakika, hayır. Evet, yani gerçekten ilginçti arkadaşlar. Yani bu deneyimleri siz de yaşamak istiyorsanız girip oynayabilirsiniz. Yani daha fazla kendimi rezil etmeme gerek yok. Zaten kupa kaybetmiyoruz da direkt mini game gibi oynuyoruz yani. O yüzden daha fazla <laughs> rezil olmayayım. <laughs> Arkadaşlar bu serinin devamını istiyorsanız sizden en az 3000 like bekliyorum. Güzel yorumlarınızı da aşağı bekliyorum. Eğer hala abone değilseniz de lütfen ama lütfen abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Çünkü en önemlisi bu. 50.000 abone olduk. 100.000 aboneye doğru adım adım ilerliyoruz arkadaşlar. 100.000 abonede size çok büyük sürprizlerim var. Onlar için de beklemede kalın ve abone olun arkadaşlar. Artık bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay. Bakın şu anda sağdan soldan çıkan videoları izleyin, tamam mı? Bak şu sağdaki, şu soldaki. Bak bu sağdaki, bu soldaki. Bak bunları izleyin, tamam mı? <laughs> Hadi görüşürüz.